Anlamıyor musun? Bu kadar çırpınıyoruz, istemiyoruz biz seni.
Çok üzüldüm ya. O kadar terbiyesiz insanları beni istemiyorlar ya.
Yeter. Kes sesini.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia ile Melek Hanım'ın gelini Elif büyük bir kavga ettiler. Melek Hanım biliyorsunuz Anastasia'yı hiçbir zaman istemedi ve ailesinde, akrabalarında sorunlar olduğunu söyledi. Ve bu Anastasia yüzünden ailenin dağıldığını söyledi. Elif'i dolduran Melek Hanım Anastasia'yı bir kez daha oğlunun paralarını almakla ve oturum iznini almak için Caner'le birlikte olduğunu ve gelini dolduruşa getiren Melek Hanım Elif'i de aldı, stüdyoya geldi. Elif Anastasia'yı görünce çok sinirlendi ve yanına gidip sen ne yüzsüz bir kızsın, git ülkene, bizim aramızı bozdun, senin yüzünden sülale birbirine girdi. Artık Caner'i ne yapıyorsan yap, Caner bizim de umurumuzda değil. Fakat annemi kimse üzemez dedi. Anastasia oradan kalktı ve Elif'in üzerine yürüdü. Ben buraya Caner için geldim, Caner için savaşıyorum ve buna kimse engel olamaz. Ne sen, ne Melek Hanım, ne de sülaleden bir başkası dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.